Arel Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik öğrencileri olarak merak ettik ve soruyoruz. Bir ince dilim beyaz ekmek sizce kaç kaloridir?
beş yüz kalori vardır.
Vallahi aşağı yukarı seksen kalori falan civarında.
Bence yirmi beş kaloridir.
Bilmem.
En az on kalori vardır herhalde.
İki.
elli kalori vardır.
yüz yok bence diyeceğim.
Posa nedir?
Posa e, sebzeler ve meyvelerin içindeki bulunduğu e, karbonhidratların bıraktığı bir şeydir. Yani suyunu sıktıktan sonra posa işte.
Posa herhangi bir bitkinin şeyidir yani artı yani şey.
Posa herhangi e, bir sebzenin e, atığıdır veyahut da ne bileyim e, ona benzer bir şeydir.
Posa meyvelerin, sebzelerin posaları.
En son ham en son üretilen üründen son çıkan çökelek gibi posadır.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
E, vejetaryen nedir?
Yani et yemeyen insanlar.
Valla bilmiyorum, ben de kere bilgim yok.
Et yemeyen insan.
Onu öğrenmedik. Et yemeyen, çünkü vejetaryenim.
Ee, sahneci mi?
Et yemeyenlere vejetaryen.
Peki süt ürünlerinden bize üç üye sayar mısın?
Süt ürününden beyaz peynir, taze kaşar, bir de yöresel peynirler.
Süt grubundan üç üye e, şey marka bakımından mı? E, tam yağlı, yağsız ve yarım yağlı. Peynir, süt, yoğurt.
E, yoğurt, beyaz peynir, kaşar peyniri, lor gibi.
Süt grubundan
üç üye.
Onu bilemiyorum.
Bana süt grubundan üç tane üye sayar mısın?
bir, iki, üç.
Sofranızda olmazsa olmazınız nedir? Ne olmazsa yemek yemezsiniz.
Tuzsuz bir şey yenir mi?
Tuzsuz yemez.
Hı.
Sandviç.
Peynir, e, yoğurt gibi şeyler yani.
Salata.
Ekmek olmasa yemek yemeyiz.
Pilav, makarna, çorba, köfte, pilav, bir de şey döner ekmek. Hamburger.
Ekmek, tuz, çatal, bıçak.
Başka?